Herkese merhabalar. Ben Doç.Dr. Selçuk Sarıkaya. Özellikle son yıllarda toplumumuzun büyük bir kısmında sertleşme sorunu ve cinsel istek azlığı gibi cinsel sağlık sorunlarını sık olarak görmekteyiz. Bu tip sorunlar özellikle genç yaş hasta grubunda psikojenik dediğimiz psikolojik etmenlere bağlı olarak görülebileceği gibi ileri yaş hasta grubunda altta yatan bir takım hastalıklara bağlı olarak ortaya çıkabilmektedir. Özellikle genç yaş hasta grubunda performans anksiyetesi dediğimiz kişilerin cinsel tecrübe sırasında yaşamış olduğu olumsuzluklar veya depresyon gibi genel duygu durum bozuklukları ile ilgili olarak ortaya çıkabilmektedir. İleri yaş grubunda ise özellikle diyabet, tansiyon, sigara, aşırı hareketsiz yaşam, spordan uzak kalma, sigara ve alkolün artan miktarlarda kullanılması bu sorunun görülmesine neden olabilmektedir. Sertleşme sorunu ve cinsel istek azlığıyla başvuran hastalarımızda biz öncelikle ayrıntılı bir tıbbi ve cinsel öykü alarak tanı sürecine başlıyoruz. Yine tanı sürecinde çeşitli laboratuvar parametrelerini kullanmaktayız ve gerekli gördüğümüz hasta grubunda çeşitli radyolojik tetkikleri de isteyebilmekteyiz. Bu konuyla ilgili başvurmaktan ve tedavi almaktan lütfen çekinmeyiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.